Arkadaşlar dördüncü sorumuz Osmanlı Devleti'nin dağılma ve çöküş dönemiyle ilgili bir soru, 19. yüzyıl sorusu. Dağılma ve çöküşe yol açan temel sebepler sorulmuş. Bildiğimiz gibi 19. yüzyıl ki yakın çağ dediğimiz çağa denk düşmekte ve yakın çağ 1789 Fransız İhtilali'yle başlayan ve hala sürdüğü düşünülen çağ. Avrupa'da özellikle yaşanan gelişmelerin Osmanlı Devleti'ne doğrudan etki ettiğini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. 19. yüzyılda Avrupa'da ne oldu? Fransız İhtilali'yle birlikte ulusçuluk kavramı özellikle ortaya çıktı. Ulusçuluk kavramı her ulusun kendi devletini kurabilme hakkına sahip olduğu ve bu devleti de yönetme hakkına sahip olduğu anlayışı tüm dünyaya yaydı. Diğer taraftan özellikle yeni çağın sonlarına doğru başlayan 19. yüzyılda yakın çağda oldukça üst seviyeye tırmanan sömürge faaliyetleri ki bunun sebebi de biliyoruz sanayi devriminin yaşanması, beraberinde emperyalizm dediğimiz olguyu getirdi ve sanayisini tamamlamış olan devletler kendilerine yeni sömürge arayışlarında bulunmaya başladılar ve maaleseftir ki Osmanlı Devleti'nin toprakları ki üç kıtada hala son derece önemli coğrafyaya sahip olan bir imparatorluk. Fakat hem askeri gücünü hem ekonomik gücünü hem siyasi gücünü büyük oranda kaybetmiş bir devlet. Ve Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda da ayakta kalabilmek için uyguladığı denge politikası dediğimiz bir politikası var. Nedir bu politika? Devletler arası çıkar çatışmalarından faydalanarak ayakta kalma politikası. Doğal olarak da Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da kendisine ittifak arayışlarında bulunması, kendisine destek veren devletlere de çeşitli tavizler vermesine yol açacak. Şimdi bu bilgiler ışığında özellikle değerlendirirsek birinci öncül sömürge faaliyetlerinin yoğunlaşması diyor ki son derece doğru bir öncül. Bu sömürge faaliyetleri sadece Osmanlı'nın dağılıp çökmesine değil aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nda çıkmasına yol açacak. İkinci öncül ulusal devlet anlayışının güç kazanması, biraz önce bahsettiğimiz yine noktaya geliyoruz. Çok uluslu devlet olan Osmanlı Devleti'nde var olan uluslar kendi devletini kurmak için ayaklanacaklar ve bu devletler Avrupa'daki diğer devletlerden de dolaylı ya da çoğu zaman doğrudan destek bulacaklar. Üçüncü öncüle baktığımızda Avrupa'da reform hareketlerinin başlaması Osmanlı Devleti'nin çöküşünde herhangi bir rol oynamaz. Kronolojik olarak da zaten çok doğru olmayacaktır bu şıkkın doğru olması. Çünkü reform hareketleri yeni çağ Avrupa'sında yaşanan hareketler. Sonucu itibariyle Avrupa'nın gelişmesine katkı sağladığı için Osmanlı'yı bir nebze olsun tabii ki kötü etkiledi. Fakat reform hareketlerinin başlaması Avrupa'da din savaşlarını beraberinde getireceği için Osmanlı Devleti için bu başlangıç ilk etapta olumlu da bir etki yarattı. Çünkü Avrupa devletleri kendi aralarında yaşadıkları sıkıntıdan dolayı Osmanlı'yla çok da ilgilenemediler. Hatta Osmanlı bu din savaşlarını destekleyerek kendisine karşı oluşabilecek birliktelikleri de önlemiş oldu o dönem için. Ki bu Osmanlı'nın duraklama dönemine denk gelen bir gelişme. Osmanlı sorularında özellikle dikkat etmemiz gereken temel unsurlardan biri de bu. Duraklama, gerileme ve çöküş yüzyıllarını kronolojik olarak çok iyi anlamamız gerekiyor. Gün, ay, yıl olarak tarih bilmemiz gerekmez ancak hangi olayla başlar, hangi olayla sonuçlanır bu dönemler ve özellikle de şuna dikkat etmeliyiz. Bu dönemlerde Avrupa'da ne oluyor? Bu ana başlıkları bilirsek eş güdümü sağlamamız çok kolay olacak. Verilen soruda yanıtımız 1 ve 2 yani Ceyhan olacak.